Doktor Onur Öztürk.
Beş yıldır.
beş yıldır. Peki neden bırakmak istiyorsunuz?
Artık sağlığım üstünde zararlı etkileri olmaya başladı. Nefes darlığı.
Hı hı. Sigara bırakmak için daha önceden başka bir yöntem denediniz mi?
Hayır, denemedim.
İlk kez geldiniz.
Evet.
Peki. Evli bekar.
Evliyim.
Eşiniz de sigara içiyor mu?
Yok, içmiyorum.
Hiç. Size bazı sorular soracağım ve bu sorulardan sonra ne düzeyde bir sigara bağımlısı olduğunuzu tespit edip tedavimize ona göre başlayacağız. Kaç dakika uğraşacaksınız?
Bir saat.
Bir saat içerisinde. Genelde böyle mi?
Evet. Çoğunlukla böyle.
Son dönem çoğunlukla böyle. Peki. Ee, günde kaç tane sigara içersiniz?
Günde bir paketi buluyor.
Bir paketi buluyor. Hangi markayı içiyorsunuz? Ee, sigara içmenin yasak olduğu kapalı alanlarda, mesela bir alışveriş merkezi olabilir, bir ibadet olabilir, herhangi bir kapalı ortamda sigara içmeden durabilir misiniz?
Bir yere kadar durabiliyorum.
Gıdıklayabilirim belki. Acı falan bir şey hissetmeyeceksin. Elini rahat koyabilirsin şöyle. Elektrik direncin biraz yüksek kesin.
Dünyanın gelmiş geçmiş en büyük problemi diyebilirim. Çünkü halen e, ulaşılabiliyor, her yerde tüketilebiliyor, farklı sigara ürünlerine ulaşılabiliyor. E, her yaştan herkes bu e, ürünü kullanıp kendisini rahatça zehirleyebiliyor. Bunun üstesinden nasıl gelinebilir? E, bu konuda biz hekimlere neler düşmektedir? E, bence her hekim sigarayı nasıl bıraktırabileceğini bilmek zorundadır. Bunun eğitimini almak zorundadır. E, ve Samsun Eğitim Araştırma Hastanesi'nin sigara bıraktırma kliniği de aslında bunun için e, en doğru yer bana, bana kalırsa. Şimdi bizim burada asistanlarımız var, hastalarımız var, öğrencilerimiz var. E, burada bir eğitim kliniği olarak sigarayı nasıl bıraktıracağımızı öğretiyoruz ve bunun yanında e, sigara bıraktırma amacıyla hastalarımızı kabul ediyoruz. E, yüz yüze hasta kabulü sağlıyoruz e, ve neredeyse her gün bu hizmeti veriyoruz. Yani diğer hizmetlerimizin yanında sigara bıraktırma hizmetini de vermeye çalışıyoruz. Aile hekimliği kliniği olduğumuz için birçok farklı hizmeti aynı zamanda vermeye çalışıyoruz. Sigara da bizim en büyük hizmetlerimizden birisi. Dolayısıyla telefon yoluyla değil, yüz yüze yoluyla hastaları kabul ediyoruz ve hastalara geldiği zaman aslında ilk önce bir de check-up uygulaması yapıyoruz. Yani sadece sigarayı bıraktırmıyoruz, diğer hastalıklarına da müdahale ediyoruz ve onların sigara içmesine neden olabilecek diğer faktörleri de dışlamaya çalışıyoruz. Yani onlara her açıdan yaklaşıp, bütüncül açıdan yaklaşıp onları tedavi etmeye çalışıyoruz. Bu konuda biraz yoğun çalışıyoruz. Bütün asistan hekimlerimle ve hemşirelerimle beraber bu kliniği bu şekilde yürütmeye çalışıyoruz. Bizim bıraktırma oranlarımızın Diğer kliniklere göre daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Bizim buradaki esas başarımızın sebebi seans sıklığımız. Biz hastalarımızı haftada bir kez davet ediyoruz. Genelde aynı gün ve aynı saatte olmasına dikkat ediyoruz. Kanıtlanmış bir şey vardır ki uluslararası literatürde sigara bıraktırmadaki en önemli nokta seanslara düzgün gelebilmektir. Yani ilaç tedavisi veya davranışsal tedavi veya hastanın uyumu, işte hekimin yaklaşımı, tabii ki bunlar çok önemlidir. Fakat seanslara sık gelen bir hastanın başarılı olma ihtimali çok daha yüksektir. Biz burada her hafta hastalarımızı kabul ediyoruz. Dolayısıyla çok çok fazla sayıda hasta kabul edemiyoruz. Yani bir hastayı en az dört kere gördüğümüz için hastaları da ona göre düzenlememiz, organize etmemiz gerekiyor. Yani günde yüz tane hasta bakmıyoruz tabii ki. Her gün beş on arası hasta kabul etme durumumuz olabiliyor. E, fakat hastalarımızın bırakma ihtimali de ona göre çok yüksek oluyor. Hangi tedavileri uyguluyoruz? Bazı ilaç tedavileri vardır bu konuda. Bir de davranışçı, e, psikolojik tedaviler vardır. Biz bunları harmanlıyoruz. Bir araya getiriyoruz. Üstüne bir de aynı zamanda yönettiğimiz geleneksel ve tamamlayıcı tıp kliniğinden bazı uygulamalar ekliyoruz. Yani hipnoz olabilir, akupunktur olabilir, nöral terapi olabilir gibi.